Dadam. Oley. Vallahi çıkmış oyun gerçekten. Doğruymuş. Dedikleri kadar çıkmış oyun. Game by Team Cherry. Anca. yedi senede anca Team Cherry. Yes. Aynen bak. Çapraz gidiyor. Artık basic bitch gibi aşağı zıplamalar yok. Bu oyunların en sevmediğim yanı. Yani Metroidvania. Bilmiyorum, Castlevania seviyorum ama e, haritada bir yere gidemiyorsun. O yere gideme sebebini bilmiyorsun. Daha sonra o sebebi anlıyorsun ama nereye gitmen gerektiğini unutuyorsun bir yerden sonra. Ne oldu? Ne oldu? Güçsüzleştim. Ne oldu? Ölüyorum. Bitti oyun. Ha, kalp krizi. Anksiyete atağı da olur. Bak gözü, gözü bir kötü oldu. yedi sene sonra çıktım, beklentileri karşılayabilir miyim diye bir atak geçiriyor olabilir. Hadi koçum yaparsın. Sen sen kendini kıyaslama. Başkalarıyla kıyaslama kendini. Heh. Ama ben diyeyim bu, bu kız bu kalple zor. Boss mu? Üçüncü şeyimizin boss olması biraz abartı değil mi arkadaşlar? Ee, sen misin? Ha. Oo, bir şeyler oldu. Bu kadar basit. Hollow Knight'a bir de o zor diyorlar. Aha yine kriz. Dinlensen mi ya? Evet, durum nedir? Aa, öldü. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Ee, o da dokuz seneye çıkar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Heh, geldim.
Hey. Come on. Hello.
Sen de diyor bir tane dandirik maceracı mısın diyor. I am no pilgrim, I am hornet. Aa, biz konuşuyoruz. Hikayeyi okumayacaksın. Kardeşim işte böceksin, boss kesiyorsun ya. Bu yeterince büyük bir hikaye değil mi? İğnen var. İğnenle boss kesiyorsun. Bu abi var. Uzaklara bakıyor. Bazen hikaye visual'dır. Anlatabiliyor muyum yani? Kelimeler yetersiz kalır bazen. Bone bottom. That's what she said. Fellow Pilgrim Iru. Demin Nene de aynı şeyi sordu. Evet, aynen. Pilgrim değilim arkadaşlar. Devamlı yanlış anlamayın beni. Bu ne lan? Niye şarkı söylüyorsun? Güçük. Şermaymış. Pilgrim just like you. Bak. Bak arkadaşım bak.
Doni poina volinette, pina sans mi manicette, d'un enfant sur le banc.
Ha, ben bunu hallettim zaten.
Doni poina volinette.
Canım gel. Öyle boş boş vurmaya benzemez. Bak burada iş yaptık. Great Gate heard my song. Hayır canım benim ondan değil. Neyse seninle uğraşamam. Allah.
Pushanka.
Poşanka. In my land that is the way warriors greet each other. Aa, teşekkür ederim. For though you are a child. Hop. Teşekkür etmiyorum. You are also warrior. Hop, bir daha teşekkür ediyorum.
Hop. Sende ne var? Hop hop hop. Ah. Heh. Yay. Nerede? Mossberry. Okay. With this quill you can add any new areas you discover to the maps you own. Yani evet. Track your location. Heh, bu daha önemli gibi. Sesini çok güzel. Kaç oldu? Onu geçtim bence. Bir şey vermiyor. Hop aşağı düştü. Ha, bunu açtım, aşağı gittim, yukarı çıkmadım. Yo, yukarı da çıktım. Ya ilk onuncu dakikada şu kaybolmayı yapma be kardeşim ya. Who's it? Intruder. Terrible. Humble Druid. Aa, Druid'miş. Garip garip gülüyordun geldim diyor. Delirdi. Yavaş. Michael Jackson. Reis. Selamlar. Hop. Ha, ben seni kurtarınca arkadaş oluruz diye düşünerek. Sakin olup. Ah. Bunu yapmayacaktık. Yapma. <laughs> Safe yerde basacaktım. Çözdük çözdük. İşte vurmaz dediklerin vurmaz mı kardeşim? Allah kahretsin. Çok yakındı. Aha. Bu kadar basit. Bu kadar kolay. İkinci deneme. Yani üstünden üç gün geçip sakinleştikten sonraki ikinci deneme. Bir şey gördüm YouTube şeyde, TikTok'ta yapıyor mu onu? Sağ sol sağ sol yapınca yok. Aa, yapıyor. <laughs>
Lay lay lay. Hmm?
Gelen geçen şarkı söylüyor.
Piecka.
Ha, Silksong.